Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugünkü uzaktan eğitim dersimize sporla başlıyoruz. Evet çocuklar, oturduğumuz yerde dik bir şekilde durarak kollarımızı öne doğru uzatıyoruz. Ve kolumuzun biri aşağıda, diğeri yukarıda olacak şekilde 10'a kadar hep birlikte sayıyoruz. Haydi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, şimdi bu hareketimiz bitti. Diğer hareketimize geçiyoruz çocuklar. Diğer hareketimizde de ellerimizi yine aynı şekilde öne doğru uzatarak makas gibi açıp kapatıyoruz. Yine 10'a kadar sayıyoruz. Haydi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, bugünkü spor hareketimiz bitmiştir çocuklar. Şimdi sıra Türkçe dil etkinliğimizde. Evet çocuklar, bugün sizlerle trafik kuralları hakkında biraz sohbet edelim. Trafik kuralları dediğimizde aklımıza trafik ışıkları ve emniyet kemerleri geliyor. Öyle değil mi çocuklar? Trafik ışıkları hangi renklerdi? Kırmızı, sarı ve yeşil. Benim önceden hazırlamış olduğum bir trafik lambam vardı. Bunu sizlere anlatmak istiyorum şimdi. Kırmızıda ne yapıyorduk çocuklar? Duruyorduk. Sarıda hazırlanıyorduk. Yeşilde ise ne yapıyorduk? Artık rahatlıkla hareket edip geçebiliyorduk. Öyle değil mi? Kırmızıda duruyoruz, sarıda hazırlanıyoruz ve yeşilde geçiyoruz. Evet, mutlaka arabaya bindiğimizde çocuklar neyi bağlamamız gerekiyor? Emniyet kemerlerimizi mutlaka bağlamamız gerekiyor ve ön koltuğa asla oturmamamız gerekiyor. Öyle değil mi? Çok sakıncalı hepimiz için. Şimdi sıra sizlere bir şarkı söylemeye geldi. Evet, şarkımızın adı Taşıtlar Şarkısı. Hep birlikte söyleyelim şimdi. Düdük çalar ince ince, yolcular binince. Düdük çalar ince ince, yolcular binince. Gidiyor çufu çufu çuf, uzaklarda gözü. Git güle güle, gel güle güle, çok bekletme bizi. Git güle güle, gel güle güle, çok bekletme bizi. Evet, şarkımız bitmiştir. Şimdi sıra size bir bilmece sormaya geldi. Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Evet çocuklar, bilmecemizin cevabını bir sonraki videomuzda size söyleyeceğim. Evet çocuklar, ne diyorduk? Sağlıkla kalın, evde kalın, hoşça kalın.